Nefesli kara verseniz olmaz mı düşmanlığınıza? Hiçbir şey böyle olmazdı.
Feride ile benim beraber olmam herkesi rahatsız etti. O yüzden böyle bir şey mümkün değil.
Gerçek Fragman TV YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Evet, hissettiklerimiz doğru. Ama yaşadıklarımız hep yanlış.
Etmeye çalıştım, her şeyi yerli yerine koymaya çalıştım. Ama her şeyi elime yüzüme bulaştırdım.
Biz birbirimize iyi gelmiyoruz sanki. Biliyorum zaman lazım ama.